Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çökelekli salata yapacağım. Biz Egelilerin de dediği gibi çingen pilavı. Bu lezzetli tarifimize geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Salatam için bir büyük boy domatesi küp küp doğradım. Üzerine tuz serpiyorum. Bir tane soğan ve biber doğradım. Onları serpiyorum.
Ne?
Şimdi de üzerine çökeleğimi serpiyorum. Her yerine dağıtıyorum çökeleğimi. Çökeleğimizi de koyduk. Şimdi üzerine pul biber ekiyorum. Acı sevenler acı ekebilir. Ben acı olmayan pul biber ektim. Acı pek yemediğim için. Şimdi de çörek otunu döküyorum. Bol bol çörek otu ekiyoruz üzerine. Biraz da zeytinyağı gezdiriyoruz her yerine gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi salatamız pratik bir şekilde hazırlandı. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.